Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle buraya tanıtacağız. Biz şu an köydeyiz. Ağaçlar burada. Sonra kümes var. Sonrası
Kümeste kim yaşıyor?
tavuklar. Sonra civcivler.
Nerede civcivler Salih Doruk?
Sonra civcivleri bilmiyorum. Ördekler suda yaşar.
Gel civcivleri bulalım.
Bulalım.
Gel.
Arkadaşlar biz bugün civciv bulma oyunundayız.
Sesini duyuyorum. Sen de duyuyor musun civcivlerin sesini?
Duyuyorum. Evet.
Galiba bu taraftalar. Gel. Aa, bak orada. Minik bir civciv var burada. Aa, çok sevimli. Galiba biraz yaralanmış bu civcivimiz. Ayağında bir sorun var.
Civciv. Fokus bir duru. Civcivi iyileştirme.
Evet Salih Doruk, başka?
O civcivi iyileştirmeliyiz.
O civciv galiba iyileşmesi biraz zor. Acıkmış mı? Gel ona da biraz yem getirelim hadi.
Acıkmış. O getirin.
Salih Doruk, işte civcive yem getirdim. Al oğlum. Al.
Hayır, bekledi.
Tamam. Hadi bakalım.
Gel civciv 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 civciv. Gel civciv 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 civciv. Gel civciv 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 civciv. Gel civciv civciv civciv. Gel civciv civciv civciv.
Ama üstüne atmıyoruz oğlum. Önüne atıyoruz. Tamam, bu yeterli galiba ona. Salih Doruk, bu ona yeterli. Birazdan yine atarız, olur mu? Orada çok yem var. Hayır, <laughs> hepsini dökmesen iyiydi ama.
Anne.
Salih Doruk maalesef yemin hepsini döktü. Ve şu anda civcivin önüne bolca bir yem döktü. Bunu birazcık yayalım da yemesi daha kolay olsun. Gel civciv, güzel civciv.
Gel civciv, güzel civciv.
Salih Doruk, burada bir top var galiba.
Oradan geliyor.
Aa, ben burada bir top buldum. Aa, biraz kirlenmiş ama olsun.
Bu bir top.
Evet, top. İstersen biraz oynayabilirsin.
Civciv oynasın.
Hayır, civciv oynayamaz. Şimdi bahçeye çıkalım.
Anne.
Hı.
Civcivin ayağı yaralanmış.
Evet hayatım, civcivin ayağı yaralanmış.
Aa, galiba doktoru bekliyor.
Veterineri mi bekliyor acaba?
Veterinerleri çağırıyor.
Hı hı.
Biz sıkıcıktan biz veterinерmişiz.
Sen veteriner mi olmak istiyorsun?
Evet.
Şakacıktan.
Evet.
Peki. Ama şu an biz müdahale edemeyiz galiba ona.
Doktor, doktor, doktor veterineri. O civcivi nasıl iyileştirebilir?
Evet. Ama civcivi rahat bırakalım, yemeğini yesin. Ne dersin Salih Doruk?
Ama yemiyor ki.
Biz gidersek yiyecektir eminim.
Eminim. Ama nereden gideceğiz? Arkadaşlar bugünkü videolarımız bu kadar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.